Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz Fatih Öksüz, Ülkem İşçi Konfederasyonu Başkanı ve Sağlık Bakanlığı da sendika başkanlarından, sendika genel başkanlarından arkadaşlar. Bütün kamu çalışanlarını, daha doğrusu bütün kamu işçilerini ilgilendiren önemli bir duyuru yayınladı. Gerçekten önemli. Önce ön bir bilgi verip sonra videoya geçeceğim. Arkadaşlar, memurlarda yetkili sendikaya üye olma zorunluluğu yoktur. İsteyen küçük bir sendikaya da üye olabilir, yetkili sendikaya da üye, üye olabilir, büyük bir sendikaya da üye olabilir. Ve yetkili sendikanın X kurumundan bir herhangi bir memur olduğunu düşünün. X kurumunda yetkili sendika o kurumda da toplu iş sözleşmesi imzaladığı zaman bütün o kurumdaki memurları aynı şekilde o kurumda yetkili sendika hangi toplu iş sözleşmesini imzalamışsa o kurumda sendikaya üye olan olmayan, dayanışma aidatı veren vermeyen herkesi alır arkadaşlar. O toplu iş sözleşmesinde alınan hakları. İşçilerde ise maalesef böyle bir olay yok. Yetkili sendikaya üye olma zorunluluğu var. Ya da dayanışma aidatı vermek zorundasınız. Hani dayanışma aidatı vermezseniz ve yetkili sendikaya üye olmazsanız işçi arkadaşlar yetkili sendikanın imzaladığı o toplu iş sözleşmesine yararlanamıyor. İşte buna dava açıldı arkadaşlar. Sendikal rekabeti engelleyen işçinin sendikasını seçebilmesinin önündeki en büyük engel olan sendika üyelik aidatının dayanışma aidatı adı altında yetkili sendikaya gitmesini doğru bulmayarak dava açtık. Davamız olumlu sonuçlandığı takdirde memurlardaki gibi işçilerde de herkesin aidatı üyesi olduğu sendikaya ödenecek. Bu durumda birlikte yetki, yetki aldık nasıl olsa aidat bize gelecek diye yan gelip yatma sendikalıcılığı son bulacak. Kazanan işçi olacak diyor. Gerçekten önemli bir olay. Umarız gerçekleşir. Hani burada X sendikası, Y sendikası bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Doğru olan bana göre şahsi fikrimdir. Memur sendikalarının olduğu olay. Yani memurlarda videonun başında da belirttim. Yetkili sendikaya üye olmak gerekmiyor arkadaşlar. Yetkili sendika o kurumda hangi toplu iş sözleşmesini imzalamışsa o kurumdaki bütün memurlar o toplu iş sözleşmesini imzalanan zamları alır arkadaşlar. Dayanışma aidatı yok vereyim, dayanışma aidatı yok. Yetkili sendika üye olayım, aman aman toplu iş sözleşmesinde yararlanamam gibi şeyler olmaz. O yüzden bana göre doğrusu da bu. İşçilerde bu olay var. Ben bunu ilk duyduğumda garipsemiştim. Söyleyeyim size. Hani yetkili sendika üye olmazsanız ve dayanışma aidatı vermezseniz toplu iş sözleşmesine yararlanamamak bana göre çok absürt bir şey. Sonuçta kamu işçilerinin maaşlarını sendika değil devlet ödüyor arkadaşlar. Yani arada sendika sadece yetkili ise X kurumunda, Y kurumunda o toplu iş sözleşmesini imzalıyor. Ama maaşı ödeyen sendika değil, maaş ödeyen devlet. O yüzden yetkili sendikaya zorunlu üye olmak ya da dayanışma aidatı vermek bana göre çok saçma bir olay. Katılırsınız, katılmazsınız ama durum bu şekilde. Dediğim gibi ben X sendikası da olsa, Y sendikası da olsa bizi ilgilendirmiyor. Biz işçinin yanındayız. Hangi kurumda olursa olsun. Evet, işçinin sendika üyelik aidatını üyesi bulunduğu sendika ödem, ödemesi için dava açtık diyor. Platformumuza bağlı sendikalarımızın üyelerinden ve işçi arkadaşlarımızdan gelen yoğun talep üzerine memurlarda olduğu gibi işçilerde de sendika üyelik aidatının yetkili sendikaya olup olmadığına bakılmaksızın işçinin üyesi olduğu sendikaya ödemesi için platformumuzun avukatı Avukat Kerim Bahadır Ertaş tarafından dava süreci başlatılmıştır diyor. Dava açıldı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Dava sürecinin olumlu sonuçlanması dileğiyle tüm emek camiasına hayırlı olsun demiş İşçi Sendikaları Platformu İSEP adına arkadaşlar. Şahsi fikrimdir, dediğim gibi burada yetkili sendika üyesi arkadaşlar, belki sendika il başkanları, belki sendika yöneticileri bana kızacaktır ama yetkili sendika üyelerinden bahsediyorum. Ama doğru olan memurlarda olduğu gibi yetkili sendika toplu iş sözleşmesini imzaladığı anda o kurumda bütün kamu çalışanlarının toplu iş sözleşmesine yararlanmasıdır. Dayanışma aidat ödemek gibi bir şey kaldırılması gerekiyor. Herkes istediği sendikaya üye olsun. İster Y sendikasına, ister Z sendikasına, memurlarda olduğu gibi üye olsun. İster hiçbir sendika üye olmasın. Bu da var. Memurların bazıları hiçbir sendika üye değil arkadaşlar ama o kurumundaki X kurumunda, Y kurumunda toplu iş sözleşmesi imzalandığı anda çatır çatır o hakları alıyor. Bütün memurlar yok dayanışma aidatı vereyim, yok aman aman yetkili sendikaya üye olayım gibi dertleri yok memurların. Umarız işçilerde de aynısı olur deyip videoyu burada bitiriyorum. Bu dava sonucu umarız olumlu sonuçlanır ve bütün kamu işleri rahat eder. İstedikleri sendikaya üye olurlar. İster yetkili sendikaya, ister yetkisiz sendikaya, ister hiçbir sendikaya üye olmazlar ama umarız bu olay gerçekleşir ve işçiler bu dayanışma aidatı garabetinden kurtulur diyoruz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.